Haberin olsundan hepinize kocaman bir merhaba. Hafta sonuna özel sizler için hazırladığımız haberlerimizle karşınızdayız. Önce takvim yaprağımızla başlıyoruz. Bakalım takvimimiz bugün bize neler neler anlatacak. Arkadaşlar, takvim yaprağımız yaz tatilinin en heyecanlı günlerinde olduğumuzu hatırlatıyor. E tabi sıcakların artmasıyla çok fazla terlemeye de başladık. Bol bol su tüketirsek yazın olumsuz etkilerinden kurtulmuş oluruz. Hatırlatalım dedik. Antalya'da bulunan Ekolojik Park, nesli tükenmekte olan yüzlerce bitki ve hayvan türünü doğal ortamlarında izleme imkanı sunuyor. Ekolojik Park meraklılarını bekliyor. Timsahlar, bukalemunlar, yılanlar ve daha yüzlerce hayvan ve bitki türü. Evet, görüntüler Antalya'da bulunan Ekolojik Park'tan. elli dönüm arazi içine kurulu parkta çok sayıda sürüngen, böcek, kuş türüyle ağaç ve bitkiyi bir arada görmek